Testing. Attention please.
FPS'im niye gözükmüyor?
Oğlum bu ne lan? Niye kapkara oldu her yer? Modo.
Süper Smelter'ın içini doldur. Diğer taraf, diğer taraf. Ore koy. Tam uyumadan önce böyle son ore'u koy.
Ha, copper'lar bitti.
Bak.
Copper'lar bitti. Tin kaldı bir tek.
Bak uyuyoruz beyler gelin.
Sabaha kadar burada.
Baş harfi K'la başlayan insan.
Benim altım çıplak lan. Şu an fark ediyorum.
Ah.
Boş ver, biz seni öyle seviyoruz. Ne oluyor lan?
Sikiyoruz bir.
Aa, pu pu.
Birisi çok fena osuruyor.
Ya kardeşim.
Birisi altın öyle sıçtı ki.
Kardeşim bozuk et yemişiz, ne yaşa?
Oğlum uyumadan önce fasulye yersek böyle olur işte.
Havada niye sis var ya? Sikmeyin.
Havada osuruk kokusu var. Kaan. Can'ın gösterdiği şeyi keselim.
Evet. Orada hem mine'lanacak ore'lar da vardı.
Neyi kesiyorsun?
Olur. Bende bayağı yer de var.
Oğlum madem buna ev gibi bir şey yapmak gerekiyor, ben adam akıllı büyük bir ev yapayım. Ben böyle minicik çatı koymak yeter sanıyordum. Dur.
Ben Forge dışarıda bir şey olur diye düşünüyorum.
Gidelim.
Ben de.
Oğlum, bayağı taşaklı bir şey oldum lan. Kaan kask yapsana derin varsa.
Yok.
Aa geyik derisinden kask yap. Oğlum niye armor gelecek?
Can o zaman o üçünü de bir şeye koysana.
Hayır, derim yok yani.
Mantıklı diyorsun. Forge'u kırayım. Evin önüne böyle çatı koyayım. Kapılıyım. Eve ayrı bir oda koyacağım ya. Ben ağaç kesmeye gidiyorum beyler biraz. Yok şimdi gideceğiz mesela.
Mesela şimdi siz de şey versek
Şimdi yap. Evde kalacağımız zaman geri alın oğlum.
yani ben alacağım şeylerin hepsini getiririm size veririm. Ama mesela evde mesela geyik şeyleri boş duruyor.
<laughs> Öldüm amına koyayım.
Onlarla zırh yapsanıza.
Ağaç mı esti?
Mesela evde geyik şeyleri 13 tane bomboş duruyor.
Ağaca mı öldü?
Onlarla kendinize zırh yapın, bir şey yapın. Ben de yolda bulursam değil mi?
Hadi dungeon'a
Gidelim. Bir işaretlediğin falan var mı yoksa bulacağız mı?
Benim işaretlediğim bir tane var.
Biz göremiyoruz ki onu.
Dur dur ben götüreceğim sizi. Şu ağaçları bir keseyim. Siz acık daha oyalanın bir iki dakikada. Ya bak amına koyacağım.
Karakter bir oturuşta niye yemek yemiyor full ya?
Senin gibi ayı değil ha.
İşte ayı olacak. Ayı olacak ki staminası olsun. Tın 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 tın. Aa, too hard diyor.
PP hard.
Beach'i kesiyorum. Kaan random mu gidiyor?
Ha.
Evet.
Beyler sola gidin. 90 derece sola gidin. Orada.
Tahtalar neye lazım?
Tahtalar wood için. Ha bir de forge için şey yapacaktım da.
Gel benimle.
Şimdi şeye gideceğiz.
İyi, chest'e koyuyorum.
Ben gidiyorum.
O dungeon'a gideceğiz.
20 gidiyorum.
Sağdaki ne lan? Becer, oğlum becer.
Şu kaç.
Vur ona.
İtemler despawn olmaz değil mi lan yere düşünce?
Can biz buradan nereye gidelim?
Bir saniye abi. Şunu da chest'e koyayım.
Despawn olmuyor diye biliyorum Alper. Ya senin etrafındaysa olmaz bence.
Evet.
Bakıyorum.
Ben hiç olmadım.
Abi acık eve doğru gelin. Bak evlen şu anki aranız var ya. Onun ortasına geleceğiniz, sonra 90 derece sol gideceğiniz.
Evet.
Valla benim yön bilgim bok gibi, Kaan'a bırakıyorum.
Biz bak biz geliyoruz oraya.
<laughs> Minecraft yani.
Size göre mi sol, bize göre mi?
Map'in solu.
Haritaya göre.
Haritaya göre.
Anladım anladım tamam.
Zaten biz de geliyoruz. Ortada buluşalım kanka. Beraber gideriz. Bize size yeni silahımı göstermiş miydim ben?
Odama portal atsam. Yani sikini açacakmışsın gibi konuştun <laughs> şu an korkuyorum.
Büyütme ameliyatı oldum.
Oo.
O gerçek mi lan?
Sanırım.
Ne?
Ama oğlum anlamıyorum yani.
Gerçekmiş galiba.
Canın silaha bakalım.
Çok vurmadın. Knockback'i güzel mi?
Evet, toplu herkese aynı hasarı vuruyor. Böyle teker teker güçlü değil de böyle 5 kişiyi aynı anda daldığında bayağı güçlü oluyor.
Onu neyle yaptın? Kemikle bir de.
Oğlum o kadar fazla deer kafası harcadım ki bunu. Ve hala da istiyor.
Ha.
Bura.
Nasıl yani?
Ha burası.
Kırılabiliyor mu?
Koşun.
Ha kırılıyor da 200 kere vurman lazım.
İskeletlere geldik ya herhalde.
Bir de burada bir yerde tin mi copper mı ne var?
Geliyor ya. Ölmeyiz zaten.
Sağdan başlayacağım.
Ben şey torch tutuyorum.
Aa lan okçu. Vurmadı lan galiba.
Bana hasar vurmuyor bunun ki.
İyi.
Lan
Lan arkada.
Bekle.
arkanızda iki tane ok arkada.
<laughs> Arkada. Ben
Küp.
Nerede?
torchçuyum.
Küpleri alın lan hadi.
Tamam ben
Geldim.
Tamam.
hallediyorum bunları tamam.
Oo.
Aldım ben. Burayı tamamen bitirdik mi?
Gold var lan.
Orayı tamam.
Küpleri alın da işte.
Mantarları da alalım.
Ghost var.
Ghost mu? Ghost biraz zor ya. Ghost'u beni zorlar. Dur.
Evil Bonfire.
Bu ne abi?
Ha, spawner'mış lan, tamam vurun ama.
Ha.
Lan yapı yapıyorum yanlışlıkla.
<laughs> Buraya kurulmamız yok mu falan diye.
Buraya bir yatak yapmamız yok mu ya?
Her şeyi aldınız mı, emin miyiz?
Bu Ghost ama. Ghost var. Ananı sikeyim, çok vuruyormuş be.
Kaç kaç.
Işığı ben tutuyorum, siz hallediyorsunuz işte.
Oh yeah. Mızrağın birinize gitti.
Lan ben ışık tutup mızraklayabilirim mi?
Yani Kaan'a gitti yüksek ihtimal. Şuna okusan. Aa ve biz buradan var ya alıyoruz her şeyi. Mızrağı verirsin Kaan bana bir.
Yine Elder açıldı. Mızrağı atıyorum, attım.
Oğlum burada şu iskeletlere de dokunun, bir şey iskelet kemik veriyor lan.
Hayır. O kemiklerle işte şey yapıyorsun.
İşimize yarar mesela.
Armor'u güçlendirebiliyorsun. O işe yarıyor. Görmedim şey.
Beyler burada bir şeyler var sanki.
Öldü. Aa tam koru ben aldım bu sefer.
Tamam.
Yokmuş, tamam. Force.
Mantarları da alın la yemek.
Aynen alıyorum ben gördükçe.
Niye yemek yemiyorum?
Bir tane kapı var.
You can't eat more. Diğer kapıya girdim ben Kaan.
Gir gir, burası boş.
Burada var bir şeyler.
Arkanda, arkanda.
Gel bende. Benim mi arkamda?
Vuruyorum vuruyorum.
Kaan aldı.
Tamam siz onu halledin. Ben burada Ghost'la Most'la kapışamıyorum çünkü ölüyorum.
Aa, dur lan.
Çekilsene.
Ne ölmesi? Canının yüksek değil mi?
Ha. Yok staminam bitti. Orada bok gibi kalınca bu 30'a falan indi arkada benim.
Oha.
Bayağı şey yapıyor.
Ben ışık tutuyor. Çok yararlı.
<laughs> Ben de ışıkçıyım.
Aa oha. Oğlum core çok fazla çıktı lan.
İçi ışıkçı.
Şu küpler birine
Bir şey diyeceğim. Amber Pearl falan çıkıyor bir de.
Ha.
Bu kadar mı lan?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Map'e bassanız abi. Aa dur. Map'e basıp haritayı büyütün böyle. Hani geriye çekin. Bildiğimiz gezegeni gösteriyor lan. Full.
Yani
O bu nasıl bir harita?
Oha!
randomly generated.
Burada gizli geçitler falan olmaz değil mi?
Vallahi bilmiyorum. Ben şu hani
Sanmıyorum ama şaşırmam biliyor musun olsa.
Şuraya vursak falan.
varsa bakın geriye gidip bakacağımız çok fazla dungeon oluyor bu arada. Yok bence ya.
Değil mi? Tamam, bitti burası. 7 tane küp var bende.
Bende kaç tane? Bende de az var. Ben çok toplamadım.
Oğlum harikasınız amına.
Bende 3 tane var. 10 oldu işte. Hop. Allah. 20'ye gidiyorum.
Blueberry.
Bana geldi ya beriler.
Sorun yok, bir tane aldım.
Neyse.
Ozan fırtına şeyi askerine benziyor.
Neyse gömdüm. Helal et. Fırtına pelerin değil mi?
Stormcloak'a benziyor.
Stormcloak.
Bakayım gel bir.
O pelerinle. Bir de Nord sakalı var böyle.
<laughs> Harbi lan.
Skyrim Nordlara aittir.
Sakal. Abi cidden şey.
Nereyi basıyoruz bu arada? Gidiyoruz abi böyle.
Skyrim'in Nazileri amına koyayım.
Elder Scrolls'da zaten bu ırklar ırkçı. Herkes ırkçı.
Ha, bizim dışımızdaki her ırk bok gibi.
Hepsi ırkçı mı?
Hiç yaşamayı bilmiyorlar.
Khajiitlere bayağı yapıyorlar. Geç Khajiitler ırkçı mı mesela?
Yok, Khajiitler ırkçı değil sanki. Wood Elf'ler de ırkçı değil.
Khajiitlerin ben hiçbir fazlasını görmedim. Ama bütün şey diyorlar. Khajiitlere hep yani şey hırsız mırsız muamelesi yapıyorlar ya hepsi.
Ha.
Ananız.
Ki öyleler falan diyormuş. <laughs> Bir bu ırkçılığın eksik.
Ya kitap okumaya çalışıyoruz. Ah, havayı mızraklayıp kaçıyor.
Yani Dark Elf'ler Argonyalıları böyle bin yıllarca köleleştiriyor.
Bir tane Snow F var. O muhabbetler var.
Ha, onları da Dwemer'lar işte köleleştiriyor.
Dwarflar işte ya.
Ha. Arkadaşlar bu arada ben Elder Scrolls Online'da 40 seviyeyim.
Ağacı kesiyorum lan. Bir ara ben de gireceğim.
Alper. Alper.
Ha.
Ya. Nasıl?
Adam her gün oynuyor 5-6 saat.
Oğlum doğru ama ne zaman böyle Steam'i açsam Alper online'da da.
Normal bence.
Sardı yani azıcık.
Ne klasın ne var onu söyle.
Öldüm mü?
Warden. Lan ne oluyor?
Nasıl öldün lan, ne oluyor?
Bir şeyden kapışırken beni slapledi.
Lan neye öldün lan?
Neyse şey.
Geleyim alayım mı? Al.
Yo, itemlerimi alma ya.
Şurada bir şey var burada sağda.
Gördüm gördüm.
Tamam ya, Allah Allah.
Geliyor ya.
Bir yaranamıyoruz.
Koşarken sabitlenmen çok hoş detay değil mi? Shift'e basıyorsun ya. Aa, chest.
Sandık var. Eminim baş çıkmayacaktır. Oo baş.
Ne geldi? 150 tane altın böyle direkt şey.
Ha, 3 tane Ember, 100 tane mi? Ne gold?
Değil mi?
Oğlum 100 gold'a bir şey alalım ya. Gold'ların işe yaraması lazım abi.
Ya bak random çıkan chestlerden bir sik çıkmıyor ya.
Random çıkmayan chest mi var lan?
Ya hayır yani dungeon'a girdiğinde bir şey bekliyorsun. Ama böyle hani yol üstü böyle ne bileyim kulenin içine falan giriyoruz. O kadar tırmanıyoruz ediyoruz, iskelet kesiyoruz. Bir tane şey geliyor. Bak 8 ok verdi ya o kadar. Öh, am.
Üh.
Aa Doja, aa Doja bak. Aa Mingi.
Beyler bir de ore aramaya odaklanalım.
Or.
Smelt edeceğiz. Armor falan yapacağız.
Ne? Acaba yok şey o bakır şey bu, şu ankinden daha mı iyi? Çok merak ediyorum. Mesela bu troll derisi.
Bu bayağı iyi ama ya.
Troll derisi iyi olmalı harbi ya.
Bayağı iyi.
Çünkü troll derisi amına.
Bilmiyorum. Bence troll derisini elde etmek daha kolay olduğu için şey yaparlar. Diğeri daha iyidir.
Sonuçta birisi metal yani. Bakır da yumuşak bir metal değil mi?
Yani filin derisi birçok metalden daha şey, kalın.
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 Ne oğlum kalın işte.
Hey canın değişine güldüm.
Ha, ben de diyorum ne alaka. Biz gene geldik deniz kenarına sahile.
Amına kodumun kertenkelesi bana 0-4 vurdu lan.
Amber Pearl mı? Oh.
Bana vurmadı lan.
Ama ben şeyim az. Benim hasarım az.
Ben. Ugh.
Aa ya hak. Tecavüz.
Carrot seeds, yes.
Düşünsenize harbiden dünyada yaşıyoruz şey diyorlar. Ya bir de burada kendinizi kanıtlayacağız deyip bir yere daha düşüyoruz böyle. Ben derim benim ruhumu derhal yok edin.
Next trophy mi? Nasıl yani?
Nasıl yani?
<laughs> Oh shit.
O haritada...
Neden bilmiyorum. <clears throat> O yedim dedikten sonra kalın yarrak esprisi yapasım geldi.
He.
Bizim yakında bir bot falan yapmamız lazım.
Abi bence botu yapalım artık ya. Nasıl yapılıyor bilmiyorum.
Yapalım lan harbi. Gelin yapalım.